Ra, ra.
Kabul etmiyorum amına koyayım.
Kabul edeceksin. Ama başka bir anlaşma yok ama.
Etmiyorum.
Tek anlaşma.
Erdem sen niye Barbaros Hayrettin Paşa'sın?
Aganta Purina Purina.
Without doubt the worst pirate I've ever heard of.
Abi T R sunucusunda mıyız lan?
Rüzgar Kuruvadar. Barbaros Türkçe seslendiriyor bu arada. Zafer Algöz seslendiriyor biliyor musun?
Nobara Kugisaki. Ovikat.
Aklıma nick gelmiyor.
Ve karşınızda Joker.
Hadi beyler. Yakalanmazım hazır.
Ganda burina burina.
Hadi. Plan ne beyler? <laughs>
Plan oynuyoruz abi. Abi e, Cemal sen öldün orada.
Galiba.
Allah neler oluyor burada. Neler oluyor bu hayatta?
Lan Lord Master.
Silah suratına dayadım amına koyayım.
Kanka sana kaç kaç kaç.
En iyi tavsiye bu. <laughs>
<laughs> Ne yapsın abi kaçmasında?
Worst pirate I've ever
Galiba ya.
Abi <laughs> bu ne?
Beyler.
Ya tut şu minyonları. Arka at.
İskele Alabanda.
Worst pirate.
Devam. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
No!
Ay Alper'im. Alper'im. Alper'im ben. <laughs>
Abi.
Atkı geliyor.
Hold up. Wait a minute.
<laughs> Üst üste giyiyorum. Değil mi? Çalışıyor bak yüzde. <laughs> Bir tane de kazma var ama.
I am Steve.
I hear. I'm Steve.
Ya butonuna bastım adamın ya.
Printed Steve.
Ya dur ne olur. Oy! Oğuz amına koy ne yaptın lan? Adını dövdüm.
Kanka yumruk attım. <laughs> Kanka sarhoştum biraz, özür dilerim.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Yani çok çok da bir şey yok abi.
Aa yarram gölgen ne yapıyorsun?
Kaç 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 tuttum önüne.
Alper ne oluyor?
Oğlum bunlar da...
<laughs> Alper Wipeout'u geçemedi amına koyayım.
Bu ne?
<laughs> Anasını siktiler.
Bu ne?
Abi oğlum niye?
Abi bunlar yaşanırken Alper'in ve Eren'in keyfi çok iyi.
Oğlum sen niye şov yapmayı burada bekliyorsun? Eren niye burada jungle dönüyor? Bu ne oğlum?
Ya sakın ölmeyin. on bir. on bir puan.
Ah ah sikiliyorum. Sikiliyorum. Amına ne oluyor? <laughs> Beyler plan iptal amına koyayım.
Toplu girelim bari. Anca öyle kazanabiliriz gibi.
Abi bari aynı çalıda pusun ya. Hadi Alper. Alper'im.
Tuttum. Kaç.
Alper. Oy. Oy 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 oy. Ananı avradını of.
Hadi Alper'im.
Oğlum bu çocuk makine amına koyayım ya.
Hayır, kule altında kaldı. Hayır.
Hayır hayır hayır. Nazar değdirdim.
Okey, kimse ölmezse kazanırız ha.
Bunlar geçsin abi.
Vermedim.
Hadi.
Didn't have condom abi Varus'un adı.
Lazım burada. Yanında durmazsanız vermiyor alırken.
Amına koyayım, bu nasıl bir hasar?
Tamam. Ee, geri gel. Tamam, sıkıntı yok. Aa, ultisi var, ultisi var, ultisi var.
Durdum. Tuttum abi.
Dikkat, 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 dikkat.
Another one.
Bizim de var. Aa, ananı sikeyim, bu ne?
Oğlum Alper'e ne yapıyor?
Bu ne?
Altıncı seviye olduk.
O siktir.
Ya! Hocam orada yaptık orada bir şeyler. Dik orada.
Yeter. Kafi.
Adam olduğunu çok biliyor.
Kemal'im götten zorlamayı seviyor. Minyonları tutmak lazım. Oh shit. Gittiler abi.
Yap.
Ay. Ay. En azından klip.
Abi kazanma şansımız yok ki.
En azından kliplik bir şeyler yaptık amına koyayım. <laughs>
Tad, tadına varın abi ya.
Oy basket. Dur dep. Bak dep.
Kanka sen geri.
Oy! Ne oluyor lan? Oğlum geri geri bir geri reset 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 reset. Kanka ananı avradı. yetmiş dört A D oldu.
Oy.
O Ornn ultisi alındı, dikkat edin.
Dikkat dikkat dikkat, bir geri bir geri bir geri.
Pilavcıdan bayağı memnun kaldım, onu diyorum.
Aa, pilavcımız var çok güzel. Bayağı iyi kanka bu arada. Ya bayağı yarım kilo tavuk yedik amına. Ben sporcu söyledim Alper. Bak yüz yirmi T L'ye yarım kilo tavuk yedim amına koyayım körili. Ne sporcu ne?
Şu adama
Spor sen mi yapıyorsun?
E, sporcunun olduğunu bilmeden yedin ya, ben onu çok gülüyorum.
Ya ne bileceğim amına koyayım sporcu. Aa bunu herkes bilir abi. Sporcu dediğin bol olur eti amına koyayım. Yedim işte ya Allah Allah ne. Bu da cahil ya bilmiyor. Bala bala koy.
Amına koyayım Rengar.
Beyler, beyler. Beyler, ufak ejderha sikiş. Ufak ejderha sikiş. Aha, tanımadığımız adam oynuyor. Beyler, <laughs> side karakter. Anasını helva yaptım şu an. Beyler sindiriliyorum.
Kardeş oynadık da
Hande Bey. Allah bir tek değil. Niye Jinx yardım ediyor bana sadece? Siz neredesiniz?
ben.
Ha, çalacağını zannettin değil mi yarram seni?
Yani gelelim. Ay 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 ay.
İşte abi.
Neden doların gazabı? Ay ya. Flankle flankle çabuk.
Girin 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 girin.
Anamın amına Rengar girdi.
Evet abi, öyle bir sıkıntımız var.
Oy ay apuşumuz hallediyoruz.
Arkaya bakar mısınız? Yardım.
Apoşumla hallettik abi.
Apoş dendi abi.
Apoşunun Apoş.
Apuşar.
Senin üstüne
<laughs> Haboş baboş. Orengar buraya. Haboş. Abi saniye. Saniye. Amına koy. Oh, dur nefes almayı unuttum. Mesela babaannem akraba hiyerarşisini mesela çok iyi biliyor.
yine kendi
Herkesi araya ama şimdi benim arkadaşlarıma gelince hepsi aynı onun gözünde. İşte şişman var, ince var, küçük boy var falan filan. O kadar yani.
Boş.
Dua et game'e demiyorlar. <laughs> Mesela senin annen bana tosun dese ben bir şey <laughs> Biz kaybediyoruz, izliyoruz ya.
Ya ölmeyin artık. Ölmeyin abi. Amınızı
O orospu evladı sınırı geçen bir tane minyon yüzünden amına koyayım.
Bu arada komik bir şey söyleyeyim.
Sınırları açık bırakmış.
Malzahar'ın minyonları da geliyor.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un carrusel.